Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizinle birlikte bu dünkü videoma like atmışsınız. 2 like gelmiş tek olarak. Onunla 10 tane de görüntü de yapmış. Gide gide arttıracağız tabii ki de. Bugünkü videomuzda arkadaşlar e-futbola geçeceğim ama ben daha iyi bir monitör alacağım yani şey olarak. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben belki bir dahaki videolarımı bilgisayardan çekeceğim. Öyle çekip oradan oynamayı düşünüyorum. O yüzden bundan çok da şüpheniz olmasın. Daha iyi içerik üreteceğim. <clears throat> Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Bugün videomuzda şunu bir atayım. Hem ortaya atarım. O da yer. Şöyle yiyor. Lan geç bunu ya. 13'te kalmışım. Ana, ana. Oha geç kanka tamamen. Yani bu kadar iyiliğin bence sebebini size sorun. Şimdi arkadaşlar bugün sizinle birlikte PvP yiyeceğiz. Ben buradan girmek istiyorum. Mesela Özgün yok. Ha, Özgün ben seçmeyi düşündüm. İtalyan kulüp diyoruz. Bugün bunları şey yapacağız. Ben Inter Miami. Aslında hadi aklımızdan bir şey tutacağım şimdi. Ama benim ya. 15 diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 Torino geldi. Da biz rastgele diyelim. Takım seçildi. Lan bu ne lan? Allah'ım Torino ne? Allah'ım. Tamam. Lazio seçelim mi? Immobile. Tam Lazio seçtim. Boş ver. Şimdi bundan girelim biz. E-futbol parası istiyorum. Belki video yarısında ben size ne yapabilirim? Belki bir dahaki videomda da şöyle bir şey yapacağım yarın. Düşüncelerim var. Size bir sürpriz. Bu arada anketimi ben sundum arkadaşlar. Anketten hangi futbolcu alayım onun konusuna bakarsanız iyi olur. Çünkü ona göre oyuncu alacağım.
Seçeceği yok galiba bunun. Olsun. Evet, yine size doğruya geçeyim. Şimdi buradan arkadaşlar maç bileti almanızı tavsiye ederim. Bir dakika, hatta ben direkt maç bileti alayım mı lan? Alınabiliyorsa alacağım. Ama 400 istiyor işte. Biriktireceğim, alacağım. Maç bileti alın, beni dinleyin. Ligimde oynamayacağım ya. Lig ne var ki ya? Ama Sivasspor'la oynamak istemiyorum ya, anlasana işte. Özgün maç, arkadaş maçı, gösteri özgün. Heh, bundan mesela seçelim. Ne seçelim, gelin. Avrupa'dan İspanya liginden var ya. Barcelona seçmeyeceğim. Real Madrid mi? Pardon pardon, ben karıştırdım. Ne Real Madrid lan, ne alaka? Ne oldu? Eller. Değişikmiş. <clears throat> Başlayalım maçımıza. Ben direkt maçı. Au, ne geldi karşımıza? Ne? Nasıl lan? Bu da mı Barcelona? Allah belanı. Yine bir maç atarım. Şarjım iyi var Allah'tan. Gösteri maçı. Gol atan alıyor diye biliyorum. Glakoza. Ha, Glakoza. Lewandowski maç başladı. Maç. Erkeksi baby. Ananın Pedri'ni şimdi. Bak burada abiniz var. Bana güvenmeyin. Ananın Fernando Torres. Torres. Çocuk seni Torres'i. Abi hepsi de aynı da. O adamın takımında mı sorun var? Anasını satayım. Abo. Amına. Raphinha. Çekti. Ananı. Bu Raphinha'nın gol sevincini seviyorum ama harbiden. Onların şeyi de iyi de. Kim asist yaptı onu göremedim de. Pedri, Pedri, Lewandowski şey demişler, yazmışlar ki Lewandowski, Lewandowski.
Fermin Lopez. Aa bak offset veriyor. Şimdi ağzımı açmak istemediğim için. Şuraya orta açılıyor. Atağa çıkacağım. Adam. Tamam bekleyelim, bir sıkıntı yok. Raphinha. Raphinha. Raphinha arkadaşlar. Bu Raphinha. Raphinha. Çocuk gördüm bali çıkıyor. Sağına soluna ananı ya. Nasıl ya? Ya ben gol sanıyordum. Bana gol hissi gelmişti de bana. Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa biçemiyor. Ahmet'in boş boğazlığı tuttu yine. Benim bu arada ha. Ona göre arkadaşlar. Ay ya ben ayağına çarpan topu ne yapayım biliyor musun? Ne yapsınlar? Tamam şimdi arkadaşlar. Vur Petriciğim. Aman. Oha, hayır. Nasıl ya? O bizim kaleci değil mi? Martinez. Martinez. Pedri. Ana. Benim hatam ya, ben şimdi arkadaşlar. Ben ne isterseniz gelin. Bak benden tartışabilirsiniz. Abi sen bot kanka sen bot oynuyorsun. Nerede abini sanki ben çok büyükmüşüm gibi demem peki orada. Artık kayacağım ya. Of. Hocam itiraz. Bu arada şu taraftar şeyini basın. Abi ne yapıyorsun? Adam yok orada. Sakin ol. Ne? Ne? Nasıl yani? Arkadaşlar. Şey değil mi yani orada hani gitti ya, düdük de çalmadı ya. Vay nasıl oluyor oğlum? Ben de anlamadım ki ya. Oğlum onun Fernando Torres oraları geçti. Evet bir şey diyeceğim. Lamine Yamal nerede? Lamine Yamal ilk 11'de oynuyor mu ki? Evet çıktı bir zahmet. Abi adamların arkadan bir hiçbir şey yok. Bir şey yok. Topluyor adam. Hakem. Hakem seni yağlı yağlı. Arkadaşlar yani ben öyle şaka yaptım. Yağlı yağlı derken mi? Yağlı. Bir şey yok ya, tutsana geri zekalı bas. Bu çocuk ne yapsın tek başına?
Hocam bir folü ver. Şimdi <clears throat> ağzımızı açtırtma bizim ha. Hakem o. Lewandowski. Pedri. Pedri Cisco.
There will be 1 minute added time.
Biz maçı kazandık. Devre arası mı? Ama şimdi kim? Biz mi topu yapalım onlar mı? Güzel soru. Biz mi onlardır? Hadi başlasın maç. Lewandowski. Leve. Ananı. Çek. Sağ. Leve. Leve. Ya ben senin. Torres. Ananı. Nasıl? Ya. Hayır. Hayır. Nasıl kurtardın oğlum? Ya bir söyleyeyim, bu kaleci. Yani bizim kalecimiz. Bu karşı takımın kaleci. Oğlum bizim takımda böyle olmaz beyler. Ben harbi söylüyorum. Ananı ye artık. Ye artık. Bak sağ sol. Sağ sol tiki taka. Şey. Hocam tiki taka yapıyorum. Ananı. Hocam tiki taka. Hocam. Evet, o topu yetişeceğiz de yani. Biz tabi. Mallığımız tutmazsa. Hay ben sizin top gibi oyuncuların. Ya siz bir de şeysiniz ha.
The attendance for this match was 70,987.
Uf, erkeksiliğini seveyim. Ya sen koşsana, salak mısın? Allah Allah. Ya. Arkadaşlar müsaade ederseniz küfür etme hakkım olabilir mi? Ay koşsana. Oha, öbür şunu yolla. Of. Arabayı yolladı lan. Ben bundan önce var ya ketenpere izledim. Evet. Çünkü canım ketenpere çekmişti. Var. Yeter lan. Lewandowski. Şey, nedir? Arabik Lewandowski. Öyle bir şeydi ya. Bugün iyi saçmaladım ama güzel de goller attım. Vah.
Goal for Barcelona, number 69, number Robert Lewandowski.
Ne sandınız oğlum? Biz varken bunlar kim? Ben demiyor muyum bunlar kim? Ananın.
Substitution in progress.
Demiyor muyum? Lewandowski. İlerleseydim ve şut çekseydim. Ama bak orada güzel denedin mi? Ben gol oldu sandım ya. Ulan hayat.
Skill. Hocam ben bu itin ayağına kaydım ama ölmedi. Hiçbir şey ağlama. Ağlama. Ya ağlama. O seni it kopiko. Amına. Ay ben anlamadım ki ya. Gamadrini ananına. Ananına. Ya cehennemin dibi. Senin ananın amına. Vur ananın amına. <clears throat> Sakin ol, sakin ol. Seni şimdi ananın yedi cücceni sevsinler. Joa. Joa Coin'ini sevsinler oğlum. Ona çıktım mal. Seni gidi fındık.
Substitutions taking place.
Eşik mi yaptı oradan? Ya Raphinha'yı niye çıkartıyorsun? Allah'ın belası. Benim Raphinha'yla daha çok işim var. Sok. Lewandowski mık mık ananın. Ananın. Raphinha buradaymış. Raphinha ya. Atamadım golümü. Tuttu. Raphinha. Vurdu ananın. Ya artık şu sektir diyeceğim de %100 onunla kurtaracak it.
There will be 3 minutes added time.
Tamam çıktı. Ananın mal mısın arkadaş? Yurduma girdim. Ananın. İt uçuyor bir de ya. Ya öyle ben bunu normalde var ya. Siz anladınız. Yer cehennemin dibi. Yine 140. Kim önde ki?
Hello, attendees. This is a
Bu arada shorts videosu attım. Onu da izlerseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizden Yağız Bey kanalınıza, yani Y'si büyük Yağız, B'si büyük Bey kanalına abone olmanızı isterim. Beni için teşekkürler. Hayırlı akşamlar.